Kilo vermek çok kolay ama sadece sizin yaptığınız bir hata var ve bu da sizin kilo vermenizi çok büyük bir şekilde engelliyor. Videonun başlığından da anladığınız üzere kilo vermek aslında çok kolay. Kilo almak da aslında çok kolay, sadece yaptığınız mantıkta sizler çok fazla hataya düşüyorsunuz. Kilo vermek isteyenlerin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi, çok fazla çevrenizde duymuşsunuzdur. Haftanın 6 günü çok güzel bir şekilde besleniyorum. Haftanın bir günü kendime izin veriyorum. Haftada 6 gün siz kalori sayarsanız kesinlikle kilo vermeniz çok çok mümkündür. Yani kilo vereceksiniz. Neticesinde siz zaten mantığı biliyorsunuz. Ama eğer siz kalori saymayıp haftanın 6 günü güzel beslenip haftanın bir günde kendinize izin veriyorsanız maalesef ziyandasınız. Çünkü siz haftanın 6 günü güzelce beslenmişsinizdir. Farkında olmadan günlük olarak 400-500 kalori açığı oluşturmuşsunuzdur diyelim. Her gün 500 kalori açığı farkında olmadan oluşturduğunuz diyelim. Bu da haftanın 6 gününde 3000 kaloriye denk geliyor. Ve siz haftanın son bir günü kendinize ödül günü olarak belirlediğinizde tükettiğiniz yiyecekler çok yüksek kalori oluyor. Bu da sizin haftanın 6 günü boyunca çektiğiniz eziyeti bir anda ortadan silip süpürmüş oluyor. Yani sizin temelde yaptığınız hata, kalorisi yüksek besinleri haftanın bir günü tüketiyorsunuz ve haftanın 6 günü de sağlıklı besleniyorsunuz. Bu da bir döngüye giriyor. Yani siz ne kilo verebiliyorsunuz ne de kilo alabiliyorsunuz. Siz eğer gerçekten doğru bir şekilde doğru bir planlamayla kilo vermek istiyorsanız ilk başta yapmanız gereken kalori açığınızı, günlük almanız gereken kaloriyi bilmeniz. Ondan sonra ne oluyor? Kesinlikle sağlıklı bir şekilde hem kilo vermeye başlıyorsunuz, yüksek proteini tüketiyorsanız da ve spora gidiyorsanız da kas kütlesi inşa etmeye başlıyorsunuz. Siz aslında kilo veremiyorsunuz değil, hala mantığı öğrenememişsiniz demek. Yani kilo vermekte, kilo almakta çok basit. Yapmanız gerekenler kalorinizi saymanız, günlük olarak kalori açığı oluşturmanız, ona göre de düzenli beslenmeniz ve güzel şekilde yağlarınızdan arınmanız, kaslarınızı ortaya çıkarmanız diyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Dikkat edin.